Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere oran orantıdan çıkmış olan soruları çözeceğim. 2020 TYT sorusu. Çınar'ın bir kısmı mavi olan toplam 78 kalemi vardır. Bu kalemleri 3 adet kalemle aşağıdaki gibi paylaştırmış. Kalemliklerdeki kalem sayıları 3, 4 ve 6 ile doğru orantılıdır. Her kalemlikteki mavi kalem sayısı birbirine eşittir. Kalemliklerin birindeki mavi kalem sayısının o kalemlikteki tüm kalemlerin sayısına oranı 1 bölü 2, başka bir kalemlikte ise bu oran 1 bölü 3'tür. Buna göre Çınar'ın toplam kaç tane mavi kalemi vardır diye sorulmuş. Şimdi orantıda arkadaşlar 3 ile 4 ile ve 6 ile doğru orantılıdır diyorsa, birinci kalemlikteki kalem sayısına A desem, ikinciye B, üçüncüye C desem, A bölü 3 doğru orantıda böleceğiz eşittir B bölü 4, o da eşittir C bölü 6, o da eşittir K orantı sabiti diyeceğiz. O zaman buradan A 3K çıkar, B 4K çıkar, C de 6K çıkar. Topladığımızda toplam kalem sayısı arkadaşlar buradan 13K yapar. Toplam kalem sayısının 78 olduğu bize söylenmiş. O zaman K'nın buradan kaç çıkması gerekir? 6 çıkması gerekir. O halde kalemliklerdeki kalem sayısını, toplam kalem sayısını bulmuş olacağız. Birinci kalemlik, ikinci kalemlik ve üçüncü kalemlik dersek. Birinci kalemlikteki kalem sayısında biz ne demiştik? 3K. K'da 6 çıktı, o zaman 18. İkincisinde 4K demiştik, o zaman 24. Üçüncüsüne 6K demiştik. Burada da 36 tane kalem var. Şimdi soru şöyle bir cümle kullanıyor. Diyor ki her kalemlikteki mavi kalem sayısı birbirine eşit. Yani şuraya bir mavi diyeceğiz. Üçüne de aynı sayıyı yazacağız. Yazdıktan sonra herhangi bir kalemlikteki mavi kalem sayısının toplam o kalemlikteki kalem sayısının oranı 1 bölü 2 olacak diyor. Oranın 1 bölü 2 olması demek yarısı demek. Yani burada 9 tane kalem varsa o zaman burada da 9 tane olacak. O zaman burada da 9 tane olacak. Burası 1 bölü 2 yani yarıyı sağlıyor. Başka bir kalemlikte de bu oran 1 bölü 3 olacakmış. 3'te 1'i. Şimdi 24'ün 3'te 1'i ne yapar? 8 yapar, olmaz. 36'nın 3'te 1'i ne yapar? 12 yapar. Yine olmaz. Demek ki o zaman biz burada yanlış kalemliği seçmiş olduk. O zaman şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki 18'in yarısı değilse bu 24'ün yarısı olacak. Yani burada oran 1 bölü 2 olacak. O zaman 3 kalemlikte de 12 tane mavi kalem olacak. Buradaki oran 1 bölü 2. 3 yarısı. Bir de 3'te 1 oran olması lazım. Dikkat ederseniz bakın 36'nın 3'te 1'i 12 yapar. O zaman bu tutar. Burada demek ki her bir kalemlikte 12 mavi kalem vardır. Kaç tane mavi kalem vardır demiş toplam. 12 artı 12 artı 12'den 36 tane mavi kalemi vardır Çınar'ın deriz arkadaşlar. Gayet kaliteli bir soru olmuş. Çok iyi yorumlanması, çok iyi okunması gereken bir soru. Bu soruyla arkadaşlar orantı çıkmış sorularını bitirmiş olduk. Umarım bu video işinizi görür. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayınız.